Selamlar, yeni Forza videosuna hoş geldiniz. <laughs> Zaten karşınızda görüyorsunuz Mercedes koleksiyonumuzun yepyeni üyesiyle birlikteyiz. İnanılmaz bir Mercedes var karşımızda. Bu haftanın playlistinde ödül olarak geldi arkadaşlar. Biz de Twitch'te canlı yayında yaptık hatta bunu. İftardan sonra sahura karşı birazcık Forza oynadık. Twitch kanalıma açıklamadaki linkten takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Eğer siz de böyle sahura kadar gececiyseniz, birazcık ayakta duruyorsanız böyle güzel keyifli yayınlar yapacağım arada bir. Gördüğünüz üzere Mercedes'imiz Cabrio arkadaşlar. Üstü şu an kapatılabilir durumda aslında ama burada nereden kapatılıyor bilmiyorum. Ben canlı yayındayken oyunun görevlerini yaparak o aracı aldım ve inanılmazdı gerçekten. Birazdan stok halini sizler için de süreceğim. Motoruna da şöyle bir bakalım. V8 zaten olması gereken sanıyorum ki. Ve tahminimce 5-6 litrede motor vardır herhalde bunda. Aynen bak, V8 bir turbo yazıyor zaten yanında. Bu 4 çeker miydi ya bu? Evet, 4 çeker, 577 beygir, 800 Nm tork, 4 litre motor varmış. 2 ton ağırlığındaymış. Bir sürelim ilk önce bir stok halini. Bak bak. Of Allah'ım. 2021 model arabamız. Şurada da bir tane G kasa var. Selam baba. Bak şu an arabanın G tuşuna basarak arkadaşlar üstünü kapatıp açabiliyoruz. Şu şekilde kapalı oluyor. Tenteli ama. Ben böyle çok tenteli sevmem. O yüzden kabrio haliyle takılmayı daha çok tercih edeceğim. Şöyle sakince bir sürüşümüzü başlatalım. Ama direksiyonumda force feedback var mı? Direksiyonda force feedback yok, harika. Ha, şimdi geldi force feedback. Oyunu bir kapattım açtım, kendine geldi. Evet, Mercedes AMG SL63 ile birlikteyiz arkadaşlar. Araba zaten baba Mercedes her zaman başka. Ben biliyorsunuz Mercedes'ciyim. BMW, Mercedes, Audi kavgasında Mercedes tercih ederim. Bu arada Audi demişken playlist'te 160 puan toplarsan Audi RS6 Avant var. RS6'yı zaten benden sürekli olarak istiyorsunuz ama ben de sahip olmadığım bir şey olduğu için onu oradan almam gerekiyor ama 160 puan nasıl biriktireceğiz bilmiyorum. Sadece 2 hafta kaldı yani. Sanırım puanımız yetmeyecek. <laughs> Arabamızı sürerken 300 km hıza rahatlıkla ulaştık. Şimdi size bu araba hakkında canlı yayında keşfettiğimiz bir şey söyleyeceğim. Araba böyle 300-310 falan gidiyor stok haliyle, bayağı iyi eyvallah ama birazdan drag pistine çıktığım zaman arabanın şanzımanı hakkında size bir şey göstereceğim. <laughs> Bak araba 300 km hızla gidiyor. Bunu gerçekte düşünün. Bak 300 km hızla gidiyorsun. Tamam mı? Otobandasın, hadi dedin birazcık az yakıt yaksın. Sonra biraz daha az yakıt yaksın. Sonra dedin ki oğlum 5000 devirde gidiyoruz. Bir tane daha az yakıt yaksın. 300 km hızla 4000 devirde gidebiliyorsun arkadaşlar. <laughs> Bu böyle bir araba işte. Sakince şuradan şöyle kaldıralım. Arabamızı modifiyeye götürelim. Aa bir dakika, drag pistine kalkanlar varsa biz stok halimizle kapışmak isterim ama. Subaru var. Geldim reis. Bak stoğum ben ha. Hadi hadi. Ya oğlum hadi. Aa soldaki eleman kayboldu. Lan dur. Dayı kaçıncıda kalkıyorsun sen? 5 kere bastın. Oha.
Tabii ki de arkadaşlar modifiyeli araba modifiyesiz arabayı her zaman yener. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Biz alacağımızı aldık, şimdi devam <laughs> ediyoruz. En azından arabanın ilk halini görmüş olduk. Arabanın bu arada yani stok hali tamam çok iyi hızlanmıyor olabilir ama top speed'i bayağı iddialı gözüküyor. Buna yapacağımız modifiyeden sonra olacak şeyleri gerçekten çok merak ediyorum. Bu arabaya sahipseniz siz de oyunda bir yorumlarda belirtin kendinizi. Araba hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Bakalım benim modifiyemi de ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Ne kadar çok kullanıldığını da biliyorum. Şimdi daha fazla uzatmıyorum ve ya baba şimdi motor swap'ı var, maalesef ki var. Ve eminim motoru swaplarsak anasının nikahı bir beygir elde edebiliriz. Ama sese bak. Bununla da Lamborghini sesi geliyor bundan da. Şimdi orijinal motoru şimdilik bir bozmayacağım. Bir bakayım en azından kaç beygir olacağını bir görelim. Ay sese bak, yerim seni. Yerim seni. Ya şöyle bir 1000 beygiri stok motordan alsan da bizi hiç uğraştırmasan o kadar mutlu olurum ki. Ya yemin ederim ya hiç uğraştırmazsın bizi ya. Ama 1000 beygir almayacak gibi hissediyorum. Bir bakayım. Oo 884 beygir 1151 Nm tork. Ama top speed'de de tokat manyağı yapacak gibi hissettiriyor. Ben şimdilik bir dakika. Orijinal diskler bir kere AMG diskler baba. Onları da bozmayalım. Yarış tipi yay takalım değil mi? Bu arabayla zaten drift yapamayız. O yüzden böyle bir keko drift yakışıyordu aslında. Şu ön kamber nedense bir hoşuma gitmiyor değil de. Gene de koymadık. Şasi takviyesinde üstten böyle demir memir takıyor. Dayı hiç bunlara gerek yok. Hatta 20 kilodan daha fazla ağırlık da olmasın bence. Çok da ağır yapmayalım. 400 kilo da hafiflettik. Tertemiz oldu. Birazcık yol arabanın stabilliği şey olsun diye ben sadece şey ettim. Kendi şanzımanını yarış tipi şanzımana evirttik. Vites tipinde bir değişiklik yapmadım. Bir de yarış tipi diferansiyel koydum. Bence koyulması gereken lastik burada düz yarış lastiği bileşeni ama arabayı S1 klasmanından çıkartmaya da biliriz. O yüzden lastik seçiminden önce ilk önce şöyle bir bunları bir takayım. Orijinal AMG jantları da çok hoş ama yani bilmiyorum yakışır mı? Bence başka bir şey yakışmaz bu arabaya. Kendi orijinal AMG jantları varken başka bir jant koymak buna saçmalık olabilir. Ben yarı düz yarış lastiği takacağım arkadaşlar. Aşırı da bir şey değiştirmek istemedim lastikten. Body kit'te çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Tabii ki de böyle body kitleri koymamak gerekiyor. Özellikle de bunu hiç koymamak gerekiyor. Zaten açılan bir spoiler var. Bu düzeni koyduk arkadaşlar. 884 beygirde kaldı. Ben insanların yaptığı modifiyeye de bir bakacağım ama hani kaç beygir olduğunu ve kaç top speed gördüklerini çok merak ediyorum. Ama her şeyden önce tabii ki de burada kendi vitesimizi yapacaktık. Oğlum buradaki RPM dengelemesi çok acayip. 382'yi çok yükseltemeyebilirim. Arkada kalmış vitesler var çünkü. Ya arkadaşlar şimdi iki seçeneğimiz var. Ya arabayı eski klasmanını yükselteceğiz. Saçma bir motor sesiyle 1200 beygir alacağız ve 430 basacak araba. Ya da şu ankisi gibi S1 klasmanını bırakacağız. Orijinal sesiyle 380 falan basacak. Yani şu motor seslerini bir daha bir dinleyeceğim. Yani bence çok iyi oğlum orijinali. Bu zaten Forza'da 1000 araba varsa 500'ünden bu ses çıkıyor. Bunu söylemeyeceğim bile. Bu ne oğlum?
Bunu koyarsak araba 1200 beygir olacak, bilmiyorum. Sivrisinek gibi ses çıkartıyor. En iyi ayarları bu şekilde yaptım arkadaşlar. 0 2.2 saniye yakaladık. 383.1 kilometrede top speed yakaladık. Ben bu düzeni kaydedeceğim. Ya biliyorum en hızlısı değil ama en azından en orijinalinin en iyi versiyonu yani. <laughs> Baba her yerde geniş orantılı vites değiştirin. Açıklamaya da Mervan T yazdım. Daha fazla oyalanmadan geldik tasarım ve boyalarına. Orijinal fabrika renklerine şu anda bakıyoruz arkadaşlar. Mavi de ne kadar tatlıymış. Bayıldım maviye. Sarısı da bildiğimiz göze tanıdık gelen Mercedeslerden. Siyah inanılmaz gözüküyor bu arada. Ya baba siyah Mercedes'i her zaman çok severim. Kendimiz bir renk uygulamadan önce her zaman biliyorsunuz insanların yaptığı popüler tasarımları hep bir bakarız. Çok da güzel şeyler gördüm daha başından. Ay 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 baba hepsine bayıldım ya. Ay. Safir mavisi de çok güzelmiş. Yani siz hangisini daha çok beğendiniz bilmiyorum ama mesela bu bir de güzel. Şuradaki metalik siyah gri de güzel. Bu da güzel. Zaten en çok indirilen buymuş. Ama ben sanırım of bu da çok güzelmiş ama şu safir maviyi daha çok beğendim. Ama motoru swaplamadığımız için halen daha burada motoru izleyebiliyoruz. Burada motoru izlemeyi ben severim. Motoru swaplayınca artık kaput kaldırılmıyor bildiğiniz üzere. Daha fazla oyalanmayalım ve bir ses dinleyelim ya. Çatara patarayı koyduğum için bana kızacak insanları anlayabiliyorum şimdiden. Üstü açık takılacağım. Şimdi yok mu lan kalkış testine gelen ha? Oyda abi Dodge geldiği için bizden geçti. Ne yapıyorsun Dodge? Sen benim Mercedes'ime ya kafa tutmasaydın daha iyiydi tabi ama. Ya gel oğlum alayınız gelin lan. Kalkış lastiğim olsaydı bari. Eleman kayboldu arkadaşlar. Nereye kayboldu? Neyse kimse gelmiyorsa ben kalkarım. Oo ilk vites 50. kilometrede tıkandı oğlum. Benim C3'ümde de 50. kilometrede tıkanıyor birinci vites. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim, hiç de fena hızlanmıyor ha. 1100 Nm torkun faydalarını şu an görüyoruz tabi. 285 de geçti. 290'da geçerdim. Birinci vitesin biraz hızlı tıkandığını görünce şaşırdım açıkçası. Bir bakalım yol tutuşunu falan ne yapmışız, işte fena gibi durmuyordu da. Aa, oha aynamız uçtu. <laughs> Araba çıtır hasarlı arkadaşlar. Bel altı boyalı, yanlış anlaşılmasın. İki aynayı birden patlattım ama spoilerımız hala kalkıyor, sıkıntı yok. Şimdi oruçlu oruçlu hızlı araba sürmek de bir garip oluyor biliyor musunuz? Bu reflekslerim... Aa, reflekslerim o kadar iyi değil. Arabaların nerede olduğunu anlamadım. Bir de gözüme birazcık ışık vuruyor. Güneş öyle bir yerde ki yemin ederim şu kadarcık boşluk var. Oradan suratıma vuruyor ya. Şaka gibi ya. Yok mu otoban delikanlıları? Akıllarını alalım şurada biraz. Bu arada yani arabanın şanzımanını gördüğünüz üzere zaten öyle bir ayar çektik ki araba artık 8. ve 9. testlerde de hızlanma kabiliyetine sahip oldu. Testleri böyle organize etmek gerektiğini düşünüyorum ben. En azından sağlıklı çalışsın 9. testte araba hızlanmıyordu. Hatta yavaşlıyordu yani. Şöyle sakince makaslarımızı atarak otobanda deliliklerimizi yaparak bir top speed'e ulaşacağız ama yokuş yukarı arabanın 8. viteste hız kaybettiğine bir kez daha şahit oluyoruz. Birazcık üzücü be baba. Yani 360 km hızla gidiyor olabilirse ama 1100 Nm'de torkum var ya.
Ve 4 çekersin yani. Hızlanmanı mantıklı bulmuyorum. Şimdi 9. vitesi alacağım ve neler yapacağımı çok merak ediyorum. Bakalım. Çekil lan. O neydi öyle? Gene bakın 9. viteste hızlanıyor ve şu an yani yokuş yukarı çıktığımız yöndeyiz sonuçta. Arabayı ben beğenmedim değil, beğendim. Her araba 400 km basmak zorunda değil. Bu arabaya göre de yarışlarımız var tabii ki de. Ve bilerek S1 klasmanına bıraktık ki S1 klaslarda bir fark koyabilsin yani. Ama tabii bu yönden giderken bize vaat ettiği 382 km hızı veremediği için hop pardon canım. Şöyle bir kere daha kaldıracağım ve de ters yönden bir gideceğim. Bu arada size hiç arabanın içini göstermedim. Arabanın içi inanılmaz ya. Ya burada mesela 8'e attım. Ortadaki göstergenin buradaki kadranlarının devire göre değiştiğini de görebilirsiniz. Birazdan ayağımı gazdan çekersem onu da göreceksiniz. Bu arada araba gene 9. viteste birazcık tıkanıyor. Yapacak bir şey yok. O kadar da kalibre etmeye çalıştığım zaman arabanın top speed'i düşüyordu zaten. Ortadaki ekranı da görüyorsunuzdur. Şu an bir dakika şu makaslardan bir sıyrılalım. Ortadaki ekranı da görüyorsunuzdur. Güzel bir kocaman bir tablet var ve S-Sport modunda, S Plus modunda, S-Sport ne? <laughs> Televizyon kanalıydı o, pardon. Aa! La oğlum pardon ya. Arabanın yokuş aşağı 385 km bastığını anlamış olduk. 382, 383 veriyordu. 385 basıyormuş. Bir de viraj kabiliyetini şu an şöyle çok merak ediyorum. Bu virajı yüksek hızlarda dönebilecek miyiz? Önemli olan tabii ki de bu. En azından yoldan kopmadı. Benim biraz çizgi hatam var. Çizgi hatam olmasaydı. Niye lan? Aa koptu ya. Niye koptuğunu anlamadım açıkçası. Biraz aerodinamik olarak tabii kabrio mabrio falan ya olabilir tabii böyle şeyler. Burada bir tane Bugatti Divo ve Pagani var. İnanılmaz iki arabayla karşılaştım burada. Benimle de yarışır mısınız? Benimle de yarışın ne olur. Ya bunlar kendi aralarına göre kalktı beni. Neyse Pagani'yi tokatladık. Hadi lan Pagani, ne oldu? <laughs> Hayır. Hayır, 300'den sonra benim arabam aerodinamik olarak buna elverişli değil. Acaba bilerek mi gaza basmıyor lan? Pagani'yi tokatlama keyfi yaşattık ama kendimize çok iyi oldu. Güzel oldu. Benim buraya gelmekteki asıl amacım aslında oradaki rampadan uçmaktı ama kapışanları görünce dayanamadım. Neyse çok da uzatmadan şuradan bir başlayayım. Bir bakalım araba dereyi, köprüyü, bir şeyleri geçebilecek mi? Hadi yürüyün lan. Bir daha da sizlerle yarışmam. Pagani tokatlayan bir Mercedes'im var çünkü benim artık. Şöyle iç kameradan bir kere daha şovumuzu yapalım. Arabanın sesi gerçekten inanılmaz ya. V8 gerçekten bambaşka. Keşke 9'a bu kadar erken atmasaydım. Zaten çok da hızlı gidemiyor. <laughs> Uçamayacağımız bir yerdeydik.
Nehire dokunabilecek miyiz en azından? Dokunacağız herhalde. Evet. Direkt suyun başlangıcına düşmeyi başardı araba. Okey. Bir kere daha uçacağım bu sefer. <clears throat> Yola doğru uçmaya çalışacağım. Pardon. Şöyle. Cuk diye oturtur mu bizi yola? Sanki oturtamayacak gibi. Ah be. Baba bak o zaman şöyle uçmak zorunda bırakırsın beni. Bu da birazcık böyle falsolu mansolu oldu. Gene oturtamadık ya. Hadi oğlum. Bak şu köşeden o zaman artık sen de yani. Aa, gene olmadı lan. Baba son artık. Geldin geldin gelmedin Allah'a emanetsin. Geldin mi ulan? Yoksa... Aa, lan oğlum. Olacak şey miydi ya? <laughs> Daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Size şöyle bir kapak fotoğrafı çıkartayım isterim sadece. Ama arabanın haline bak ya. Bu hasarları kapatmamı isteyen yorumlarda insanlar görüyorum. Kusura bakmayın lütfen. Ya gerçekten inanılmaz bir araba. Çok yakışıklı araba. Ben çok beğendim. Sesini, tipini, her şeyini bayıldım. Top speed olarak orijinal motor birazcık bizi yolda bıraktı. Özür dilerim. Kusura bakmayın lütfen. Ya garip sesli motorları bu arabalara takmak yakışır mı Allah aşkına ya? Yorumlarda inşallah beni desteklersiniz. Beni destekleyen birileri olacaktır. Sizleri seviyorum. Sonraki Forza videolarında görüşmek üzere. Şimdiden oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Twitch'ten de canlı yayınları takipte kalın.